Merhaba arkadaşlar, Burak Zula'danın yeni bölümüne hoş geldiniz. Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet, muhteşem Zula oyuncusu öğrencim Zula konusunda kendisini sekiz sene eğittim. Müthiş Zulacı Burak Bey var bugün yanımızda. Hoş geldin kankacığım.
Yalnız Zula çıkalı sekiz sene olmadı kanka.
Ben sekiz yıl önce çıkacağını düşünüp seni eğitmeye başladım.
Evet, orası doğru. Evet, o konuda hakkını yiyemem.
<laughs> Hoş geldin kankam, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın? Geçen sene yenmiştim. Hala yine ısrarla gel oynayalım diyorsun oğlum diyorum.
<laughs> Kardeşim böyle bir yalan olabilir mi?
Ha.
Videolu kanıtı var. Ulan seni dağıttım attım be adam be.
Allah cezanı versin. Videosu var değil mi?
Ee, <laughs> neyse arkadaşlar, Zula videomuz.
Ya hani bana çektiğim <laughs>
<laughs> Zula videomuz başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dediğim gibi Zula oynayacağız. Zula'ya bir sürü yeni özellik geldi. Zaten yukarıda yazıyor gördüğünüz gibi. Yeni bir güncellemesi geldi. Ve yeni muhteşem bir silah var. Tar yirmi bir. Tar yirmi biri aldın mı Burak?
Aldım hatta şu anda e, dördüncü setimde, dördüncü slotumda. Onu hazırlıyordum. Şu an tam önümde.
Aha. Kanka ben de şimdi ee, şey aldım. Kasa aldım, deste falan aldım. Onları açacağım. İnşallah onda güzel bir şeyler çıkar. Allah'ım lütfen çıksın. Oo, Kral Kobra çıktı la. Güzel. Güzel güzel be.
Kobra.
Ben şu an ipimi kopardım, açıyorum kanka.
<laughs> Aç kanka, açabildiği kadar aç. Sonra silahlarını özelleştir o çıkanlarla.
Devamlı açıyorum şu an. Kardeşim inşallah öyle yapacağız. Bakalım efsane çıktı iki tane. Bir tane de nadir. Oo, Sultan desen çıktı G otuz altı için. M P T yetmiş altı S için de bir tane Türkiye deseni çıktı. Güzel. Bir de taktik lazer.
Mükemmel.
Abi bana bu durmadan şu an bir şeyler çıkıyor. Çık babam çık. Oh. Sultan D S R bir için bir tane Sultan desen çıkarttım. Böyle de bir delikanlıyım. Oo, iki tane efsane lan. Bir tane bir tane sultan geldi, bir tane optik lazer geldi.
<laughs> Bak dedim oğlum, sultan gibi çocuksun.
Güzel. Kardeşim tam bir sultanım, yemin ediyorum. Aa, bir tane daha efsane geldi. Hadi bakayım onlara çıkacak. Vendetta. Ön eklenti. Teşekkürler Vendetta. Aa, bir daha efsane lan. Üç tane efsane geliyor arkadaşlar. Sultan desen. İşte baba yine sultan. Şu özelleştir kısmından kullandığım silahlara biraz el atabilirim. Ee, buna zaten desen çıkmıştı. Güzel. Skatımıza şöyle bir desen yine. Her şeyimize desen ekleyelim baba. Çıkmışken niye eklemeyelim değil mi Burak ağacım?
Kesinlikle öyle kardeşim.
Le kardeşim ne la?
Kesinlikle öyle kardeşim.
Ha, kesinlikle öyle le kardeşim. <laughs> Oo, yalnız sultan desen akıyor la. Oğlum çok güzelmiş lan bu sultan desen. Vallahi çok hoşuma gitti bu ha.
E, o kadar bolundan var işte, koy bütün silahlara.
Vallahi bir tane daha ekledim şu an. on numara ya. Tamam, bunu da ekle. Güzel. Dur bakayım. M P T'ye de fırtına var. Oo, fırtına ekleyeyim lan. Samba da güzel ama fırtına ekleyeceğim. Fırtına ekleyeceğim ya. Tamam. Bu silah zaten bayağı güzel. Tarımıza bir omega eklenti ekledik. Üst eklenti. Bir tane de balık. Yok ya bu Merso, Merso güzel. <laughs> Buna desen düşmedi arkadaşlar. Vallahi o kadar desen açtık. Buna deste, buna şeyi düşüremedik. Desen düşüremedik. Neyse canım sağ olsun. Ne yapayım ayol. Ne yapayım ayol değil mi Buğra be? Ne yapayım be? Kardeşim bak, bu yeni bir harita. Favela. Burada ilk ölen isimlerden biri sen olacaksın.
Kanka
Farkındasın değil mi bunun?
ben oynadım bu haritayı.
<laughs> Daha yeni ya, ne zaman oynadın?
Oynadım ben, oynarım.
Bam. Arkadaşlar daha fazla Zula videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya yine bir like bombardımanı bekliyoruz sizden.
Hayvan gibi like.
Evet başladı.
Baş.
Yeni silahımı ben aldım abi şu an. Of bıçağım da ne güzel la. Burak yerini söylesene.
Tabii kanka. Mide gel.
Yalnız silahım çok güzel ha. Vallahi on numara bir silahım var. Benim her şeyim çok güzel. Ben çok güzelim la. Taş gibi çocuğum la ben. Şuradan çıkalım. Aa mevzular başladı. Aa burada birini şişlediler baba. Adam burada la burada. Oo birini vurdum. Bap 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 etmedi. Aa birini buradan. <laughs> Arkadaşlar akıyorum ya.
Lan Burak ya.
Akıyorum. <laughs> Yani iyi bekleyeyim Buğra'cığım, yine akıyorum ya. Ne yapacağız böyle ya? Her maç ben akıyorum kardeşim.
Helal olsun sana.
Her maç ben akıyorum ya.
Helal sana karşı.
Şuradan gördüğümü indiririm ben. Oo ulan bir bombaya oturdum var ya. <laughs>
Ya yeme beni kanka ya. <laughs>
Seni yerim şapşal.
Ya bas git lan.
<laughs> Evet maç şimdi başlıyor efendim. Bombayı durdurma görevimiz var şu an, öyle mi Buğra Bey?
Aynen öyle.
Şu soldan ilerleyeceğim abi ben. Demin sağdan çok pis yedim çünkü. Şuradan gideceğim.
Dur ben geliyorum arkandan.
Gel kardeşim buyur.
Arkan sağlam, yürü.
Adamsın ya. Şuradan atlayamadım la. Kanka soldan geleni ben burada indiririm çok pis.
Tamam ben de şuradan dur.
Ya burada bir...
Dur ben de A'yı tutayım o zaman.
Evet çok pis indiremedim. Çok pis öldüm ben. Direkt indiremedim, yamuldum. Şu U T S'yi de kullanayım la. O da çok güzel gözüküyor.
Girdiler mi adamlar içeri?
Kankam o soldan orada bir kişi var, onu görürsen vurursun. Arkanda hemen yani.
Dur anladım be sen. Ben bu beynin buraya pussam.
Bak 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 pusuyor bak, pusucu bak. Adam geliyor olabilir şu an. Yok adam oradan sağ tarafa geçmiş kanka. A'ya doğru gidiyor galiba. Solda olabilir.
Dur.
Kapının orada olabilir. Aa vur önünde, vur vur la vur. La vur la vur. La vur la.
Lan bir dur, Allah'ın cezası bir dur.
Kardeşim vursan artık, öldürsen adamları. Aha bizim eleman flash yedi burada.
Bekle.
Kardeş birini vurdular. Biri vurdu, bizimki takım, bizim takım şu an. Ama kankam tabii şimdi biz bir de kalabalığız biliyor musun?
Aa.
Karşı takım iki kişi şu an. Üç kişiymiş, iki kişi.
Ay.
Sen öldün mü la?
Öldüm öldüm.
Başımız sağ olsun kanka, iyi çocuktun kanka. Oğlum benim tabancam da çok güzel. Ben çok güzelim la. Baba baba yakından şimdi burada var ya, haşet edeceğim bunları.
Tamam birisini düşürdüm kanka, rahat ol.
Tebrikler Burak ha.
Aa ikinciyi de düşürdüm.
Kankam diğerinde ben şu an <laughs> harcadım. <laughs>
Adamsın. Sen arkadan gittin değil mi?
Kanka arkadan gitti, benim çok komik öldü la.
Round'u kazandık. Yes, yes. İşte tamam biz ilk eli böyle veririz.
Vallahi abi hemen silahımı ah be işte.
Ondan sonra alırız.
Avanstı kardeşim. Bunların hepsi avanstı.
Avans.
Yalnız ben silahı değiştiremedim.
Oğlum bu yeni silah mükemmel. D S R bir. Onunla ben aldım.
Ya ben D S R biri alamadım kanka ya.
Ben onunla indirdim kanka hepsini.
Tar var bende.
Lan Siri sanıyor ki D S R bir deyince ki onu sanıyor.
Allah'ım çılgın mısın ya?
Oha yüzüme attı.
Kanka bu sene bombayı atanı gördüm la.
Yüzümde patladı lan.
Oh görüyorum herifi şurada. Abi öldüm. Şurada yine haşat olmayalım ya.
Bekle be.
Oraya geçti biri.
Tamam ben dürbünü açıyorum. Açtım.
Birini öldürdüm.
Helal.
Bir tane daha var orada büyük ihtimalle ama. Geçti, kayboldu galiba. Saklanıyor orada herhalde. Ben şu sağ tarafı bir keseyim ağanın orayı da.
Aa orada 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 orada.
Çıktı mı? Çıktı mı?
Aynen sol tarafta.
Bir dakika ben ona bir bomba at. Aha.
Aa orada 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 karşıda dur.
Gördüm, bombaladım orayı kanka. Bomba bayağı.
Ben de bombaladım onu.
Ha baba affetmiyor.
Gitti. Aa, helal.
Çıp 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 çıp. Çıp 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 çıp.
Oraya hızlı gidersek adam gidemiyor.
Çıp çıp çıp.
Öyle güzel oluyor bizim için.
Katılıyorum kardeşim. Hadi yürü. Baba direkt birinci oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz, akıyorum ya. Akıyorum ya.
Kanka bıçaklasana beni bir.
Akıyorum. Yok.
<laughs>
Akmamı kıskanan Buğra onu öldürmemi istiyor. Kardeşim oraya şu an henüz geçen yok.
Bakıyorum.
Bir bomba geldi. Oo, beyin travması geçirdim anasını.
Ben de geçirdim, sorun yok. Sen şu an çatışıyor musun?
Sağ taraftan rushladılar galiba kanka.
Aa, bizim adam gitmiş oraya.
Şu an
Ee, bizimkilerin hepsi oraya gitmiş.
A kısmına bakıyorum. Bizimkiler içeri mi girmiş? Aşağıdan mı? Aşağıdan yukarı mı geçmişler?
Aa, aa, karşıya direkt girmişler şeye.
Aynen, bizimkiler yardırmış ve dağıtmış. Oğlum karşı takım bir kişi lan. Ha şu an tamam.
Yok bir kişi değil, kafam mı?
Team. Hayır şey bir kişi kalmış yani. Şu an takım eşitlendi zaten. Oraya bir kişi daha girdi. Ha tamam, beşe beş olduk şu an galiba, aynen.
Tamam takım otomatik eşitlemiştir oyun.
Aynen.
Nerede lan? Bombayla öldürdü bir de. Ayıp.
Bu kesin bizim oraya gitti kurdu, biliyor musun?
Kurmadı bombayı.
Hayır, gidip oraya kuracak bence.
Dur bakalım nerede adam?
Hadi Burak'a. Anam ay onu gördüm.
Nerede lan?
<laughs> Kankam şeyde. He orada orada. Orada orada sağda. Orada sağda kanka aynen. Önüne çıkabilir her an.
Şurada.
Aynen aynen aynen. Ama şeyden de tabii e, köprüden de geçmiş olabilir. Tabancayı al yürü üstüne bence. Sağına hemen dikkat et. Önünde ön. Kör gözlü şampiyon.
Abi adam.
Kör gözlü şampiyon. Şey, bir kişi öldük şu an. Bir kişi öldük, şuna bak ya. üç iki yendik yalnız galiba.
Aa dur görev değişiyor şimdi.
Yok lan biz Gladio değil miyiz? Yok biz Zula'yız.
Kanka şimdi şey olacak.
Okey.
Biz bombayı kuracağız.
Okey.
Neredesin?
Kanka B'ye gidelim ya.
Gel.
Aşağıdan girelim bence.
Bomba sende mi?
Ee, bomba bende aynen. Değil mi?
Hı.
Bombayı kur yazıyor bende zaten.
Bende de yazıyor.
O zaman bomba kimde lan? <laughs> Ama o, bu nasıl bir... Şu bombayı atan arkadaşıma sevgiler. Ben aşağıdan yarıyorum babalar ya.
Herifler girdi mi ne yaptı bilmiyorum. Buradan ben bomba attım oraya. Oo, acayip kurşun yedim burada. A'nın orada adam var.
Tamam. Dur.
Abi nasıl ölmedi ya?
Bombayı kuruyorum. Kanka pusalım bence.
Kardeşim bizim görevimiz bomba kurmak. Ne pusması ya? Gözünü seveyim ya.
Kanka ne yapayım?
Kardeşim biraz daha sinerji yani. Bir sinerji diyorum sana. Şuradan bu gelene harcamamız lazım. Gördüğünüzü. Bak sende D S R var. Vur. Tamam o gitti.
Ah.
Oğlum benim canım çok az kaldı ya. dokuz canım var şu an. Ben önden yardırayım baba. Öleceğim zaten. Tamam onu öldürdüm.
Süper.
Güzel. Yürü. Gir oradan kanka. Gir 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 gir.
Şurada kesin bir adam
Kuruyor değil mi bizimki?
kuruyor kuruyor kuruyor.
Okey.
B'ye kurdu.
Kanka adam şeyde. Arkamızda. Tamam hallettim onu.
Rahat ol. Pus abi.
Yerden A W P aldım. Adam bizim mekana mı girdi?
Yok yok, bomba temiz.
Nerede adam ya? A'nın orada çatışıyorlar galiba. O, o beni vuruyordu.
Ben şu an bombaya bakıyorum, rahat.
<laughs> Okey. Adam galiba A'nın orada zaten. Bir kişi kalmış ya. Aynen şeyin A'nın orada. Ha o da bayıldı. <laughs> Hadi bu maçı bitireceğiz dostum.
Hadi.
Baba yine birinci bu arada. Onu da göstereyim arkadaşlar hemen.
Ya K S C işte.
Ne kadar ses ulan.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Her maç akıyorum ya. Her maç akıyorum. Her maç böyleyim. Profesyonel bir Zula oyuncusuyum. Buradan bütün Zulacılara meydan okuyorum. Hepinize meydan okuyorum.
Bunun yalnız bu oyunun turnuvaları var. Proları var.
Turnuvalara kazanıp katılıp kazanabilirim. Bu kadar iyi olduğunu düşünüyorum.
Gitme Burak, sağ tarafta, gitme sağ tarafta.
Kardeş bizim kimseden korkumuz yok.
Bombayla aldım adamı, gördün mü?
Aha. Ama işte destek yok.
Evet, Burak yanıldı.
Destek, destek, destek yok.
Gitme dedik sana.
Kardeşim bizim kimseden korkumuz yok.
Gitme dedik sana.
Bizim kimseden korkumuz yok Burak.
Gitme dedik sana.
Oo kazanan alıyor.
Aynen.
Ya berabere bitecek ya biz alacağız. Kesinlikle almamız lazım Burak.
Aynen öyle, aynen öyle. Lan bloklama, bloklama.
Bak çıldırttılar. Burak'ı şu an çıldırttılar arkadaşlar.
Kanka bunlar rushlıyor bizim adam ya. Ölecek şimdi. Oo, üstüme bomba attı, gitme. Bizim aa, alıyorlar, güzel.
Abi Allah kahretsin çok kötü öldüm ya.
Nerede?
Kanka şey çamaşır makinelerinin orada bir kişi kaldı zaten, aldık maçı.
Vurun lan şunu. Güzel. Zula kazandı. Pa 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 pa. Birinci kim bak bakayım Burak'a. Birinci kim bak bakayım.
Aferin sana.
Ustana saygı duy.
Aferin sana.
Şimdi gemi haritaları. Hu hu. Bu arada Zula'yı oynamayı bayağı seviyorum arkadaşlar. Siz de bayağı seviyorsunuz. Çok fazla da istiyordunuz. Sağ olun, var olun. Güzel de bir Zula videomuz oldu ya. Şuradan yukarıdan baba baba harcamaya başlayacak şimdi.
Aynen öyle.
Teker teker indirmeye başlayacak. Evet, birini... Oğlum çok hızlı öldüm lan. Saygısızca öldürdünüz beni ha. Evet.
Dur. Bak görüyor musun Buğra nasıl akıyor?
Vallahi akıyor kanka. Lan lan. Evet, tornado beni harcadı. Tornado otuz üç. Heh, sonunda birini vurdum ya. <laughs> Abi bu haritada ben sonra... Oh, oh. Ana! <laughs>
Oğlum bu benim silahla hayvan gibi alıyorum lan.
Allah'ım yarabbim ya.
Seri katil oldum bir anda. Oğlum oyuna sonradan girdim.
Kardeşim.
altı kilo üç ölmeden aldım. yedi.
Abi bizim takım çok kötü ya. Takımdan dolayı bu.
Kanka burada herkes bireysel, takım diye bir şey yok.
Ya bırak arkadaş böyle işleri ya. Şuna bak, lider katilim ben, haberin var mı senin? Uf! Uf ne koydum la? Oo baba akıyor üç kişi. Oo dört kişi, kasap oldum ben. Kasap Burak et kardeşim, buyur. Ah be. Senin yerini keşfettim oğlum. <laughs>
Dur bekle.
Senin yerini keşfettim oğlum. Dur ben daha öpe alacağım, hadi bakayım. Sende var da bizde yok mu?
Yahtir.
Şuradan. Oğlum ne kadar büyük lan dürbünüm. Buğracığım nasılsın canım? <laughs>
Bekle sen canım.
Kankam seni her geldiğinde burada vuracağım. Geçmiş oraya, yok dokuz kilo aldım. Ee, yok ya.
E, sen de oraya geçmişsin.
Kardeşim ben daha yeni aldım yalnız A P'yi.
Ya Burak nazar değdirdim var ya, sendeki o göz kimsede yok.
Oy. Ne gözü?
Göz, nazar gözü.
Ya nazar gözü. Merhaba ben nazar gözü.
Gözün nazar et.
Nazar gözü nick gibi lan.
Alsınlar.
Merhaba arkadaşlar, Nazar Gözü kanalından ben Nazar. Şurada birini gör Aa, görmemişim. Aa vurabildim mi lan? Vuramadım.
Dur kanka, yeni taktik buldum.
Oo baba koydu. La çekil oğlum, çekil oğlum. Aha bomba. Ulan Buğra, dua et yanımdaki adam vurdu, yoksa seni bitirmiştim orada. Bozuk para gibi harcamıştım lan seni.
<laughs> Ben seni bir kuruş gibi harcayacağım lan.
Oha yüzüme bomba geldi lan. Bildiğin gözümün önünde bir bomba patladı ulan demin.
Bana az önce rekabetçi türünde oldu.
Kardeşim çekilin gözünü sevdiklerim ya.
Ah ah dur dur dur. Hadi erkek, ikimiz de bir takımımızın birincisi olmaya çalışalım.
Kardeşim ben olacağım biraz. Oo bizim takımda yirmilik adam var la. Şu an adam kesiyorum. Gördün mü, indireceğim. Hadi çıkın ortaya. Çıktı birisi. Hop çok kötü bir A P. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Vallahi arkadaşlar oyun çok iyi de ben iyi değilim bugün ya. Vallahi bugün günümde değilim ya. Ya da karşı takım çok güçlü ya. Hadi biriniz çık. Aha çık. Abi yine vuramadım ya.
Hadi be! Çok güzel gidiyordum ya.
Abi vurmalıyım artık. Ah Allah'a şükür vurdum ya. Çıkın lan karşıma.
Lan bomba var patlasaydı.
Dur ben de bomba dedin aklıma geldi. Bomba attım Allah. Çok güzel. Çok güzel. Şu an akıyorum kardeşim. Allah kahretsin.
Ya.
Ama biz kazanmışız. <laughs> Son bir el daha atacağız arkadaşlar şimdi.
Bam bam bam.
Buğra ısrarla taktiği anladım diyor. Fakat demin A W P show geçiyordu güya. Ben de şimdi
Geçtim. Ben on yedi kilo aldım, sen on beş kilo aldın. O zaman
Şimdi ben A W P'yi alınca göreceğiz. Ha ha ha. Ha ha ha. Ya ha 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 ha.
Burak. Burak. <laughs> Kendi kendine tezahürat yapan YouTuber'ın dramı.
İşte böyle eğleniyor. Ne güzel. Bir şey demiyoruz. Kızmıyoruz biz de böyle eğlenirken.
Burak duydun mu sesi? Burak şu an videodasın. Eğer evde bir şey oluyorsa bu videoyu kayıt olarak at. Burak evde videodayken <laughs> öldü.
Kanka ne oluyor la?
Oğlum ne bileyim kapılar birbirine dur çarpıyor. Pana
Kapılar birbirine mi çarpıyor? Şu bir Buğra'cığım. Oğlum nasıl ölmedin lan?
Paranormal oyun. Başkası öldürdü.
Ay, par para normal mı? Abi demin yine bombadan öldüm ben ya. Bombadan ölünce çıldırıyorum. Buğra nasıl ölmüyorsun Buğra? Bak delireceğim her an ha.
Gelir kanka. Şimdi beni sinir.
Oğlum seni A W P ile vuruyorum ölmüyorsun. Bak deliririm ha.
Kanka bende A W P koruyucu yelek var.
Harbi mi lan?
Vallahi yok öyle bir şey lan, sallıyor.
<laughs> Yalnız inandım ya. Şuna bak abi, bu, bu ayıptır ya. Heriflerin girdiği pustuğu yere bak ya. Heyecanlı girdik oraya, sızdık ama.
Ya. Bakayım bizim takım. Oha siz bizi açık arayla iniyorsunuz ya.
Kardeşim tabii ki öyle. Ne zannettin? Allah.
O rahatsız kim dedim lan böyle bizim base'e gelmeye cüret eden. Bu ne ya Rab dedim. Seninle tanışmak istiyorum.
Oo ne bıçakladım be. Ulan önünde duruyorum, elinde A W P var. Vur beni, vur vur. <laughs>
Orada hoptek oynuyordum farkındaysan.
He hop kek hop kek. Top kek he top kek.
Şimdi şu beynine bir headshot atayım. Aa sen değilmişsin.
Al bakayım sen şu bombayı. Şu bombayı al, çok da konuşma.
Sen, sen senden önce başka arkadaşın geldi.
Çok güzel vurdum be. Oo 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 dikkat dikkat.
Abi ölmedi. Allah mermim bitti.
Ya abi Waze çok pis ki. Abi biz oha ya adam uçtu gözümün önünde.
Arkadaşlar demin öyle bir adam vurdum ki kendim şok geçirdim vuruşuma. Şuradan bir sızma girişimi deneyelim. Hemen yürüyoruz şuradan, çok güzel akıyoruz şu anda. Muhteşem bir sızma girişimi. Harika. Harika hareketler. Muhteşem hareketler. Abi önümdeki adamı vuramadım.
Hadi be.
Bir de şuraya bomba. Güzel.
Ya abi şu Sim Pro Gamer var ya.
Kaç.
Çocuk Lucky.
Çocuk lucky. Uf, arka arkaya iki kişi aynı anda harcadım ya.
Abi ya. Ne Burak iki kez beni öldürüp ben seni beş kez mi öldürmüşüm kanka?
Buraları kesiyoruz.
<laughs> Yani sen...
Ah.
Ne Burak beni iki kez öldürüp ben beş kez mi öldürmüşüm?
Buraları kesiyoruz. <laughs>
<laughs> Ne? Burak <laughs> ya.
Aa, oğlum sen nasıl ölmüyorsun? Ben de çıldırırım bak ha böyle şeylere ha.
Ya uf, ben yeniden D S R birimi alıyorum ya. Onlar kuş gibi vurmayı seviyorum sizi.
Vallahi Buğra'cığım biz seninle teke tek attık. Gördük kim kazandı. Bu da bana sana, benim sana armağanım olsun. Ay Allah gözlerini oyacağım senin Buğra.
<laughs> Ne oldu yavrum?
Oğlum on altıya yirmi ya bizim takım tabii kötü ondan.
<laughs> Süt takımına mı sıçratıyorsun?
Sus lan sus. Uf ne vurdum be.
Oynaya.
Kardeşim şu an gördüğümü vururum. O yüzden lütfen bana görünün arkadaşlar.
Sen misin yukarıdaki çılgın çocuk?
Çok güzel. Yukarıdaki çılgın çocuk benim, gel.
Biraz daha sola gelsene, göreceğim seni. Ama
Neredesin daha? Kardeşim.
bak headshot nasıl attım sana?
<laughs>
Nasıl bir headshot attım lan sana?
Ama sen vur diye geldim ben. Bilerek yaptım.
Hadi be, o sensin değil mi karşımdaki?
Çık ulan. Şimdi göreceksin sen. Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Buraları kesersen seninle konuşmam doktor Burak.
Allah'ım yarabbim ya.
Şu an ben de kayda girdim çünkü.
Kardeşim niye keseyim ya? Oo, aldın mı kanka?
Ne lan canım yoktu, al bir zahmet. Bana üflesene.
H S atmışım canı yok diyor. Abi dürbünsüz atmayı deniyorum hep.
Video izleyeceğim. Eğer dürbünsüz attıysa helal olsun.
Ya!
Atamadıysa yazıklar olsun.
Kankam yok, dürbünsüz atıyordum dedim ben zaten.
Ya, ya yürü git.
Allah Allah.
Zaman
Anca sen bunu yap zaten. Anca benim dikkatimi boz böyle bana, bana şöyle yap. Kumpaslar kur bana hep böyle.
ne kumpas lan?
Al sana kumpas.
Yani lay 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 diyorum sana Burak'cığım.
Abi şu dürbünsüz olayına alışmaya çalışıyorum şu an. Ama çok zor be.
Uy. Ulan Burak! Bitireceğim seni.
<laughs>
Hep başkasıyla çatışırken geliyor ya.
Ya bu hale bak ya, bu halece.
Ya bırak kardeşim, görüyoruz ya. Halkımız görüyor şu an.
Yine başladı. Burada da halk oynayan bir Burak oyunda.
Al, al bunu oyna. <laughs>
Lan yürü, üzerime atladığınız bomba kalmadı lan.
He he bomba.
Kendimi kalkan gibi hissettim ha.
He he kalkan he. Oha bomba geliyor.
Al bir tane daha atıyorum.
At at, sabaha kadar bomba at. Oğlum niye ölmedi?
Al öl.
Ha, öldün de ben burada öldüremedim lan.
Sen öldüremedin, başkası öldürdü. Yalnız bir kill aldığınızda oyun bitti. Al beni de bitir oyunu.
Oğlum vuruyorum ölmüyor. Arkadaşlar çıldıracağım.
O oyun.
Her an çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, bugünkü Zula videomuzu biz burada bitirelim. Yoksa ben delireceğim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Buğra'ya çok teşekkür ediyoruz. Oyunu biraz ona öğretmişim.
Ne demek kardeşim, istediğin zaman yürümek istersen gel bana.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir şey demeyeceğim Buğra.
Bay bay. <laughs>